İki, üç, başla. Evet. Birinci burada. İkinci de burada. Üçüncü kim? Evet, iki tane üçüncümüz var. Teşekkür ederiz gençler. Tamam, geçin şu tarafa. Koyun elmaları. Elmalar sizin, yiyebilirsiniz.
Az geri dur ya. Az geri dur.
Elmalar.
Az yeni. Az çalış az.
Evet. Ya değiştirme bak. Koy, bir şey olmaz.
Ne olacak, bir şey olmaz ya. Hayır.
Evet, elma, elmaları koyalım, elmaları. O elmayı, o elma senin, o elmayı al koyun, al o senin. Sen onu yiyebilirsin. Hadi. Hadi koy elmaları abi biraz. Evet, seyirciler kenara çekilin. Furkan. Evet, kenara çekilin. Şuraya gelin çocuklar. Şuraya. Evet. Bir, iki, üç, başla. Evet, birincimiz burada. Ablayı tebrik ediyoruz. Evet, ikincimiz burada. Bir üçüncü arıyoruz. Aman tavşana kaptırmayın elmanızı. Evet, üçüncümüz de burada. Büyük bir alkış, büyük bir alkış çocuklarımıza. Elmalar sizin, alabilirsiniz. Evet, yarışmayı bitirenler şu tarafa geçsin. Tamam. Tamam, gelin buraya da gelin. Tamam mı? Diğerleri kenara çekilsin bir. Elma getirelim, yeni elma.
Hayır. Bir zahmet yani. Az sonra bir gel bir zahmet. Hadi.
Niet heel je kop erin steken, hè? Allemaal bijten. Indrukken.
Kerim.
Evet.
Şu çocuklar şu, bir zahmet şunu bir çek ya.
Ömer kenara çekil, bak fotoğraf çekiyorlar değil mi? Bir, iki, üç, başla.
Hiç laf anlamıyorlar çocuklar.
Evet, birinci burada, ikinci burada, üçüncü burada. Gördünüz, hepsi üçüncü oldu. Tebrikler çocuklar, büyük alkış. Elmayı al, elmayı al, elmayı al. Tamam, tamam elmayı al. Haydi. Haydi sana aferin maşallah.
Getirelim elma, elma. Hazır mı ekip? Ekip hazır mı?
Hazır.
Hadi bu son. Bu yarış, bu yarış tuttu ya maşallah ya. Hocam bu yarış tuttu ya. Kenara çekin, kenara. Evet, birinci burada, ikinci burada. Kızlarımız saçlarından dolayı çok başarısızlar. Tamam, teşekkür ediyoruz. Hepiniz de üçüncüsünüz geri kalanlar. Buyurun. Elmalarınızı alın. Alın elmalarınızı. Evet. Al, alın elmalarınızı kenara çekin. Hadi siz bak. Siz kenara çekilin yarışmayı kazananlar. Tamam, çekilsen tamam. Bir defa yapıyoruz. İkinci yok. Hadi kenara. Var mı başka oynamak isteyen? Geçin geçin.
Bir de büyüklerden kaldırsam diyor. Büyük adamlardan.
Ha, şimdi gelin. Tamam geç. Geç boş yere geç. Bir kişi lazım şuraya, bir kişi. Tavşan gel tavşan. Burada sana gel. Tavşanın ağzı da kapalı, dişleri de gözükmüyor ama. Tavşan gel. Tavşan buraya gel tavşan. Evet. Sayıyoruz. Bir, iki, üç, başla.
Elma.
Tavşan büyük bir mücadele. Evet. Birinci burada, ikinci orada. Tavşan da üçüncü oldu. Alkış tavşana, büyük bir alkış. Tamam, alın elmalarınızı, alın elmalarınızı. Al, al, al elmalar. Al oraya götür. Evet, çocuklarımıza teşekkür ediyoruz. Kaldırıyoruz bunları. Yasin, bunları kaldıralım abi.